Selamun aleyküm.
Başkanı bekliyor.
Selamünaleyküm. Hoş bulduk abi, nasılsın? Tamam. Tuncay abi nasılsın? Nasılsın, iyisin?
Atakum Belediye Başkan Adayı Serhat Türkel.
Başkan şapka da yakıştı ha.
Yakıştı mı, yakışmadı mı? Bilmiyorum ama sonuçta hediye takılır. Yakışmasa da takacağız. Evet, bu güzel coşkulu karşılama için minnettarım, teşekkür ederim. Unutulmuş Akalan, Unutulmuş Akalan Mahallesi. Merhaba. Yaşamının tamamı Atakum'da geçmiş bir kardeşiniz olarak, ağabeyiniz olarak, evladınız olarak karşınıza belediye başkanı adayı olarak çıkmanın gururu, onuru içerisindeyim. Aşık olduğum kentimde millete, hemşerilerime hizmet etme aşkıyla Atakum'u sadece Türkiye'de değil, dünyada örnek bir kent haline getireceğiz. Söz veriyorum, söz veriyorum, söz veriyorum.
Bravo!
Kıymetli dostlar, kıymetli Akalan Mahallesi sakinleri. Atakum'un sorunlarını biliyoruz. Çözümlerini de biliyoruz. Köylünün, esnafın, çiftçinin, öğrencilerin, emeklilerin, herkesin sorununu biliyoruz. Atakum Belediyesi iş bulma kurumu mu, işçi bulma kurumu mu? Ama Atakum Belediyesi hemşerileri işsizken duramaz. İstihdam sorunumuz var. Kentin kimlik sorunu var. Bütün sorunlarımızı 3 yıldır bilimsel, akademik ekibimizle ama uygulamayı da çok iyi bilen mühendis kadrolarımızla, belediye içerisindeki uzman ekiplerimizle bir masa etrafında değerlendiriyoruz.
Sanattan turizme, eğitimden sağlığa, tarımdan hayvancılığa birçok projeyle karşınızda olacağız. Bugün her şeyden anlamaya çalıştığımız için hata yapıyoruz. Bugün ülkemizdeki bütün sorunların sebebi liyakatsizlik. Bugün Atakum Belediyesi kentine, kentlilerine hizmet etmek aşkıyla koltukları dolduran müdürlerle, başkan yardımcılarıyla, şeflerle dolu olacak. Dolayısıyla bir belediye başkanı da belediye odasına sıkışmamış olacak. Fen işlerinde, temizlik işlerinde, hangi alanda olursa olsun o koltuğu dolduran arkadaşıma çok rahat ulaşacaksınız. Size söz veriyorum. Belediye kadrolarındaki müdürlerimiz de, başkan yardımcılarımız da sizlere hizmet etmek aşkıyla o koltuklarda oturan arkadaşlarımız olacaklar. Arkadaşlar. Öğleye kadar, öğlen vaktine kadar kurmaylarla birlikte haftalık planlamasını yapan, cuma günde öğleden sonra haftalık planlamaya uyduk mu uymadık mı, ne eksik kaldı diyen, diğer günler tamamıyla halkın içinde halkın sorunlarını dinleyen bir kardeş olacağım.
Şey var burada.
Dört mahalle. Dört mahalle var.
Dört mahallenin sorunu var.
Ben genel olarak bütün dört mahallenin sorunlarını inceleyerek geldim.
Grup yolunu şey etmeyecek, hesaplamayacağım. Mahallelerimiz var bizim.
Tamam biliyorum abi, biliyorum. Tamam, şapkayı verdin diye kızma abi. Geri vermeyeceğimi anladın, sinirlendim.
Çok sorunlarımız var.
Şapkayı kaptırdı Demirel gibi.
Yok. Okulun önünde böyle bir eğlence yerimiz yok aşağıda.
Akalan Kalesi'ni öncelikle sizlerin de izniyle, sizlerin de izni olursa çok güzel bir kafe restoran haline getirelim. Hep yaşatalım, ışıklandıralım. Turizmin bileşenidir bu tip yerler. Dolayısıyla öncelikle sizin mahallenizde yapılacak şeyleri sizlere sormak hayalim, sizlere soracağız. Ek binasında greyder, kamyon, JCB, ambulans, bir de cenaze aracı olacak. Allah korusun kırsal mahallelerde kar yağdığında, bir sağlık sorunu olduğunda greyderiyle birlikte ambulansın da aynı yerde olması gerektiği düşüncesindeyiz. Bizler milletin vergisini yine millete harcama hayaliyle yolculuğa çıkıyoruz. İki tane belediye ek binası kazandıracağız. Bu anlamda 2 yıl içerisinde artık yol sorunu kalmayacak.
Biz önceliklerimizi biliyoruz. Bugün yine turizm değeri olan Elma Çukuru, yine turizm değeri olan birçok alan, eski kiliselerin olduğunu Kocadağ etrafında biliyoruz. Bunların hepsini ortaya çıkartacağız. Ben her şeyden öncesinde size şunu söyleyeyim. Sizin içerinizde çok rahat ulaşabilecek birisi olacağım.
Başkanım şöyle anlatayım. Adam ev yapmış, gidecek yolu yok adamın ya. Hani çakıl istiyor adam, araba bataklıyor, motor çağırıyor, çekici çağırıyor ya.
Abi bu dediklerin hepsi şapkayı aldım diye değildi.
Ya çakıl, Cumhurbaşkanıyla da konuştum.
Vallahi bana vuracak diye korkuyorum.
Ben yılları
Ekin ekmek isteyen yurttaşlarımıza gübre desteği vermek bizlerin borcu. Meyvecilik yapmak isteyen yurttaşlarımıza fidan desteği sağlamak bizim boynumuzun borcu. Taflan'dan yukarıya 6 tane mahallemizde çok güzel fındık üretimi yapılıyor ama eğer doğru gübreyle tam yapılsa kapasite 2 katına çıkacak. Ama neden? Gübre çok pahalı. Nasıl yapılsın? Gübre atılmıyor, biliyorum, farkındayım. İnanın bunu da yine Ekrem Başkanımızla, İSTOŞ'la, İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile bunu nasıl yaptıklarını konuştuk. Yakın bir zamanda da İstanbul'a gideceğim. Gübre desteğini sağlamak adına, fide desteğini sağlamak adına, fidan desteğini sağlamak adına.
Ha tamam. Hadi. Bay bay.